Erkek vitrin amaçlı, pantolon giyebilen, ribana kumaşlı, ahşap kafalı, yükseklik ayarlanabilen ahşap ayaklı vitrin mankeni modelimiz. Kaliteli duruşu ile vitrin düzenlemelerinde estetik bir dokunuş sağlar. Pantolon giyebilme özelliği ile birlikte çeşitli ürünler sergilenebilir. Standart kırk sekiz bedene uygun ölçüleriyle en çok tercih edilen tasarımlarınız için idealdir. Üzerinde çalışırken tasarımı her açıdan gözlemlemek ve düzeltmeler yapmak oldukça kolaydır. Dayanıklı ve uzun ömürlüdür. Bu terzi mankeni sadece kaliteli bir işçilik sunmakla kalmaz, aynı zamanda vitrin düzenlemenizi canlandırarak müşteri ilgisini artıracak profesyonel bir görünüm sağlar. kırk sekiz beden, göğüs doksan dokuz, bel seksen beş, basen yüz santimetre. Tüm Türkiye'ye anlaşmalı kargolarımızla gönderim sağlamaktayız.